Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Ali Akkurt. Bugün benim yapmamı istediğiniz challenge'ları e, nasıl şey yapmamı, yani nasıl belirtmenizi isterseniz hashtag nahyaparsın yazıp yan tarafına da e, challenge'ınızı belirteceksiniz. Şu an bu videoyu yüklediğimde yaklaşık kırk sekiz saat zamanınız olacak ve bu saat bu iki gün içerisinde de e, kaç yorum olacak diye düşünüyorum, yaklaşık yirmi inşallah. E, bu yaklaşık on beş ya da yirmi yorum seçeceğim işte olursa. Hiç olmazsa e, artık videoyu silerim, tekrar yüklerim. Hadi bakalım, e, sizin nahyaparsın dediğiniz şeyleri bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.